Türkiye'de ortaklıklar oldukça zor yürüyor. Başlangıçta iyi başlayan ortaklıklar kısa süre içerisinde dostlukların bitmesine ve ilişkilerin yara almasına neden oluyor. Hatta ortaklık bitmiyor, ilişkiler de sonlanıyor, sıfırlanıyor. Bunun ana nedenlerinden biri bizim sosyolojik, toplumsal yapımızla ilgili olduğunu düşünüyorum. Çünkü biz böyle bir ortaklıktan bir ilişki başlamadan önce, hele ticari bir ilişki başlamadan önce böyle yazıp çizmeye, protokol, sözleşme yapmaya çok meyilli değiliz. Bunu sanki karşımıza bir güvensizlik, güven duymuyormuşuz hissiyle e, sözel olarak halletmeye çalışıyoruz. Fakat e, işletme kurulduktan ve yıllar geçtikten sonra bazı yetki ve sorumlulukların e, kullanımı, e, işlerin yürümesi konusunda e, ciddi problemler yaşandığında ortada da bir belge olmayınca e, ilişkiler hızla bozuluyor ve e, işletmenin iflasına kadar giden e, sorunlara yol açıyor.